Merhaba arkadaşlar, SolidWorks'ün kesme komutlarından son komutu olan sınır ile kesme komutuyla devam ediyoruz. Ön düzlemi seçtim arkadaşlar. Bu düzlemde sketch kısmına girdim. Bir tane dikdörtgen çiziyorum. Dikdörtgenimi oluşturdum. Daha sonra ekstrüzyon ile bunu katılaştıracağım. Kör değil, orta düzlem olarak bunu aldım ve OK dedim arkadaşlar. Daha sonra yapacağım işlem bu face'te bir çizim yapmak olacak. Buraya dik bakıyorum arkadaşlar. Burada yapacağım işlem bir tane şu şekilde elips oluşturmak olacak. Sonrasında buradan çıkıyorum. Diğer face'ime geliyorum. Burayı seçtim arkadaşlar. Burada sketch'e giriyorum. Bu kısmı dik bakacağım ve burada bir daire oluşturacağım arkadaşlar. Ve OK dedim. Daha sonra bir tane kılavuz çizgi oluşturmak istiyorum. Kılavuz çizgi olarak bu face'i seçtim. Şu şekilde bakıyorum. Spline komutuna geldim arkadaşlar. Şuradan tuttum, geldim ve şu kısımla birleştirdim. Sağ tık yaptım, seç dedim arkadaşlar ve sketch kısmını tamamladım. Şimdi yapacağım işlem sınır ile kesme komutuna geldim. İlk önce bu kesitimi seçtim. Daha sonra bu kesitimi seçtim. Yön 2 olarak da kılavuz çizgimi seçtim arkadaşlar ve OK dedim. İstersem ince unsur vesaire yapabilirim. Bunları zaten göstermiştik. OK dedim, işlemi tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde bir kesme işlemi yapmak için hızlı bir şekilde sınır ile kesme komutunu kullanabilmemiz mümkün. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.